İyi akşamlar arkadaşlar. Bir arkadaşımın gönderdiği dokuzuncu sınıf fizik öz kütle konusuyla ilgili sorumuz var. Sorumuz Aydın Yayınları dokuzuncu sınıf fizik soru bankası sayfa kırk iki soru altı. Sorumuz şu şekilde. Düzgün türdeş küpler şekildeki gibi üst üste konulmuştur. Her bir küpün kenar uzunluğu alttakinin yarısı, öz kütlesi ise alttakinin iki katıdır. Küplerin M bir, M iki, M üç kütlelerin büyüklük sıralaması nedir diyor. Şimdi burada ilk önce soru biraz karışık verilmiş ama burada olayı çözmemiz gerekiyor. Şekil üzerinde yazarsak, yani öz kütlesi alttakinin iki katıymış. O zaman en alttakine ben D dersem öz kütlesine, üstteki ne olacaktır arkadaşlar? iki D olacaktır. En üstteki ise dört D olacaktır. Şimdi gelelim kenar uzunluklarına. Kenar uzunlukları ise her bir küpün kenar uzunluğu alttakinin yarısı. Alttakinin yarısı dediğine göre o zaman ben üstten başlarsam yine isimlendirmeye, ben üsttekinin kenar uzunluğuna A dersem altındaki iki A olacak. En alttaki ise dört A olacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada öz kütle D eşittir M bölü V olduğuna göre bizden kütleleri isteniyor. Kütleyi buradan çekersem M eşittir içler dışlar çarpımı yaptı D çarpı V'ye eşit olur. Dolayısıyla burada bütün önce e, cisimlerin hacimlerini bulalım. Buradaki birinci cismin hacmi V bir dersem V bir nedir arkadaşlar? Küp olduğuna göre bir kenarının kübüdür. A küp. Yine aynı şekilde ikinciyi V iki dersem bir kenarın kübü iki A'nın kübüdür. Burada ikinin kübü ne olur? sekiz, A'nın kübü de A küp olur. Üçüncüsü ise V üç. dört A'nın kübü dersek dördün kübü dört kere dört on altı, on altı kere dört altmış dört yapar. altmış dört A küp olur arkadaşlar. Şimdi burada kolaylık olsun diye bu sayılarla uğraşmak yerine ben A küpe V dersem burası ne olur? sekiz V olur. Burası da altmış dört V olur şeklinde kolayca bulabilirsiniz aslında. Oranlayabilirsiniz de. Şimdi buradan kütleleri yazarsam şuradaki ifadeden M bir eşittir. Öz kütlesi ne? dört D çarpı hacmi ne? V arkadaşlar. Dolayısıyla dört D V şeklinde M bir kütlesini bulurum. M iki kütlesi ne olur arkadaşlar? Öz kütlesi iki D, hacmi sekiz V görüyorsunuz.
Buradan çarpma işlemi yaparsak iki kere sekiz on altı D V şeklinde bunun kütlesini buluruz. M üç kütlesi ise öz kütlesi ne arkadaşlar? D. Hacmi ise altmış dört V eşittir. Ne olur? altmış dört D V olarak buluruz. Buradan bizden sıralama isteniyor. Gördüğünüz gibi M üç büyüktür M iki, o da büyüktür M bir şeklinde kütleler arasındaki büyüklük sıralamasını buluruz arkadaşlar. Burada bütün mesele şurada verilen e, karmaşık ifadeyi şekil üzerinde göstererek anlaşılır hale getirmek. Öz kütlesi alttakinin iki katıdır diyorsa o zaman en alttakine D dersek onun üstündeki iki D olur. Onun üstündekinde dört D olacak şekilde öz kütleleri sıralarız. Yine aynı şekilde her bir küpün kenar uzunluğu alttakinin yarısı dediğine göre yukarıdan aşağı ismi. Burası A dersem alttaki iki A, en alttaki de dört A olacaktır. Bu şekilde kenar uzunlukları verdikten sonra hacimlerini hesaplarız. Kütle de D çarpı V'ye eşit olur. Ayrı ayrı bulduğumuz kütle ve hacim değerlerini çarptığımızda da kütlelerine ulaşırız arkadaşlar. Öz kütle ve hacim değerlerini çarptığımızda. Sorularınızı bana Şeker Fizik Instagram adresine kaynak sayfa sorunu belirterek gönderebilirsiniz. Ee, kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi akşamlar.